Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı, o kadar. Ve ölünce 5-10 bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama geyikli geceyi bulmadan önce. Hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Geyikli geceyi hep bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda. Güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan. Hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağa sürdük, bir yandan kaybolduk. Gladyatörlerden ve dişlilerden ve büyük şehirlerden ve büyük şehirlerden gizleyerek yahut dövüşerek geyikli geceyi kurtardık. Evet, kimsesizdik ama umudumuz vardı. 3 ev görsek bir şehir sanıyorduk. 3 güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk. Kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünden. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü. Çatal boynuzla.